Merhaba arkadaşlar, ben Seyfi Hoca. Bugün sıfat konusunu işleyeceğiz. Derse geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı tavsiye ediyoruz. Bundan sonra işleyeceğimiz konulara da bildirim gelmesi için bildirim açarsanız memnun olurum. Sıfatın tanımıyla başlıyoruz. Sıfat, adları niteleyen veya belirten sözcüklerdir. Bir sözcüğün sıfat olabilmesi için mutlaka adın önüne gelerek onu nitelemesi veya belirtmesi gerekir. Ne diyoruz? Adın önüne gelecek, adın bir vasfını, bir özelliğini niteleyip belirtecek. Zaten sıfatın bir diğer adı neydi? Ön ad. Sıfatlar ikiye ayrılıyor. Niteleme sıfatları ve belirtme sıfatları. Niteleme sıfatlarının alt başlığı yok. Yalnız belirtme sıfatlarının alt başlığı var. Hızlı bir şekilde bakalım. İşaret sıfatları, sayı sıfatları, belgisiz sıfatlar, soru sıfatları olmak üzere 4 ana başlığa ayrılıyor. Yalnız sayı sıfatları kendi içerisinde alt başlıklara ayrılacak. Asıl sayı sıfatı, sıra sayı sıfatı, üleştirme sayı sıfatı, kesir sayı sıfatı olmak üzere alt başlıkları var. Evet, niteleme sıfatına geçelim. Bir adı, durum, şekil, biçim, renk yönüyle niteleyen sözcüklere niteleme sıfatı diyoruz. Ada sorulan nasıl sorusuna verilen cevaptır. Ada soruyoruz, yani nereye sorduğumuza dikkat edelim. Nasıl sorusunu sorduğumuzda aldığımız cevap niteleme sıfatı olacak. Gökyüzünü aniden kapkara bulutlar kaplamıştı. Bulutlar isim. Nasıl bulutlar? Kapkara bulutlar. Kapkara sözcüğü bulutların bir niteliğini bildiriyor. Yolun sonunda eski bir ev vardı. Ev ismimiz nasıl ev? Eski ev. Buradaki eski sözcüğü de yine niteleme sıfatı oluyor. Belirtme sıfatına geldiğimizde ise belirtme sıfatının alt başlığı olacak. Adları işaret, sayı, soru, belgisizlik yönüyle belirten sıfatlara belirtme sıfatı diyoruz. Bunların alt başlıklarına baktığımızda bir, işaret sıfatları. Varlığın işareti olacak burada. İsmi işaret etmesi lazım. Adları işaret yoluyla belirten, onları işaret eden sözcüklere işaret sıfatı diyeceğiz. Bu, şu, o, öteki, beriki, öbür sözcükler işaret sıfatı olur. O dergiyi okudun mu? Dergi ismimiz hangi dergi? O dergi. Buradaki o sözcüğü dergi işaret ettiği için işaret sıfatı oluyor. Buraya öbür yoldan geldim. Yol isim hangi yol? Öbür yol. Yine burada yolu işaret ettiğimiz için burada yine ismin önüne gelen öbür sözcüğü işaret sıfatı olacak. Annem öteki halıyı yıkamak için dışarı çıkarmış. Halı ismimiz hangi halı? Öteki halı dediğimizde yine halı ismini işaret ettiği için işaret sıfatı diyoruz. B, sayı sıfatı diyoruz şimdi. Belirtme sıfatının ikinci başlığı. Varlıkların sayılarını gösteren, onları sayı yönüyle belirten sözcüklere sayı sıfatı diyoruz. Alt başlıkları var. Bir, asıl sayı sıfatı. Burada dikkat etmemiz gereken husus sorular.
Sorduğumuz kaç sorusuna verilen cevap asıl sayı sıfatıdır. 3 gün önceki toplantıya 6 kişi katılmış. Gün isim, kaç gün? 3. Buradaki 3 sözcüğü günün sayı sıfatıdır. Asıl sayı sıfatı. Çünkü net olarak kaç sorusuna cevap verdi. 6 kişi katılmış. Kişi isim. Kaç kişi? 6. Yine aynı şekilde 6 sözcüğü kişi isminin sayısını bildirdiği için asıl sayı sıfatı oluyor. Sıra sayı sıfatına geldiğimizde kaçıncı sorusunun cevabıdır. Yine sorulara dikkat ediyoruz. Kaçıncı? Sınavdaki 7. soruyu çözememiş. Soru isim kaçıncı soru? 7. 7. sözcüğü buradaki soru sözcüğünün sırasını bildirdiği için sıra sayı sıfatı oluyor. Üleştirme sayı sıfatına geldiğimizde ise kaçar ya da kaçar kaçar diye de sorabiliriz. Sınavda her branştan onar soru soruldu. Soru isim, kaçar soru, onar soru. Buradaki yine kaçar sorusunu sorduğumuzda aldığımız cevap onar oluyor. Üleştirme, paylama anlamında kullanıyoruz. Kesir sayı sıfatına geldiğimizde ise kaçta kaç sorusunun cevabıdır. Şirketin 3'te 2 hissesi ona aitmiş. Hisse isim. Kaçta kaç hisse? 3'te 2. Yine 3'te 2 kesir sayı sıfatı oluyor. Kesir sayı sıfatı ile alakalı bir uyarı verelim. Burada kesir anlamı taşıdığı için çeyrek, yine yarım sözcükleri de eğer ki 1/4 ya da 1/2 anlamı barındırıyorsa bunları da kesir sayı sıfatı olarak kullanabiliriz. Mesela çeyrek ekmek dediğimizde 1/4 anlamında kullandığımız için ekmek isim, kaçta kaç ekmek? Çeyrek ekmek, çeyrek 4'te 1 anlamında kullanılıyor. O yüzden bu da kesir sayı sıfatı olarak kullanılabilir. Evet, bir sonraki başlığımız belgisiz sıfat. Adları belirtirken kesinlik bildirmeyen sıfatlara belgisiz sıfat diyoruz. Bir, birkaç, birçok, çoğu, kimi, bazı, bütün, başka, bir takım, her, hiçbir gibi sözcükler belgisiz sıfat olur. Bu konuyla ilgili birkaç kitap okumuştum. Kitap ismimiz, peki kaç kitap? Sayı belli değil. Yani kitabın niteliği net bir şekilde belli değil. Kaç olduğu, hangisi olduğu belli değil. O yüzden zaten belgisiz sıfat ismin önüne gelir ve onu belli belirsiz ifade eder. Bundan dolayı belgisiz yani belirsizlik sıfatı da diyebiliriz bunlara. Hiçbir öğrenci öğretmenini üzmek istemez. Öğrenci isim, hangi öğrenci olduğunu biliyor muyuz? Yine bilmiyoruz. O yüzden buradaki hiçbir birleşik sözcüğümüz de belgisiz sıfat olur. Çünkü net bir şekilde ifade etmiyor. Hangisi olduğunu net bir şekilde bilmiyoruz. Kimi, çoğu sözcükleri hem belgisiz adıl yani zamir hem de belgisiz sıfat olarak kullanılabilir. Sınıftan kimi öğrenciler mavi giymişti, kimi ise siyahı tercih etmişti. Şimdi öğrenciler isim. Hangi öğrenciler? Kimi öğrenciler? Kimi sözcüğü öğrenci isminin önüne geldi ve onu belgisiz olarak ifade etti. Ancak kimi ise siyahı tercih etmiş dediğimizde ise buradaki kimi sözcüğü öğrenci isminin yerini tuttu. Bundan dolayı buna sıfat demiyoruz, zamir diyoruz. Notumuza bakalım. Bir sözcüğü hem belgisiz sıfat hem sayı sıfatı olarak kullanılabilir. Bir sözcüğünün yerine başka bir sayı getirebiliyorsak, 2, 3 gibi başka bir sayı getirebiliyorsak o zaman sayı sıfatıdır. Bu iş için bir işçi çalışmalı. İşçi isim, kaç işçi? 1. Peki ben bunun yerine 2 diyebilir miyim? 3 diyebilir miyim? Diyebilirim. 3 işçi çalışmalı diyebilirim. Bundan dolayı bu sayı sıfatıdır. Bir diğer örneğe baktığımızda ise Şükrü dürüst bir adamdı. Adam isim, bir sözcüğü burada net bir şekilde ismin önüne gelip sayısını bildirmediği için bunu belgisiz sıfat olarak kabul edebiliriz. Sıradaki başlığımız soru sıfatı. Adları soru yoluyla belirten, yani onları anlamca tamamlayan soru sözcükleridir. Soru sıfatlarının cevabı yine sıfattır. Nasıl, kaç, kaçıncı, kaçar, hangi, ne kadar, ne gibi sözcükler soru sıfatı olur. Sen tatilde kaç kitap okumuştun? Kitap isim, kaç ise kitabın sayısını sorguladığı için soru sıfatı olur. Hangi yoldan gitmemizi tavsiye ediyorsun? Yol isim, hangi sözcüğü ise yine yolun bir vasfını, bir özelliğini sorguladığı için soru sıfatı olacak. Notumuz var, nota bakalım. Bir ad hem niteleme hem de belirtme sıfatını aynı anda alabilir. O yeni bir araba almış. Araba ismimiz. Nasıl araba? Yeni. Yeni niteleme sıfatı. Buradaki bir ise belgisiz sıfat. O zaman belgisiz sıfat, belgisiz sıfat belirtme sıfatının alt başlığıydı. Hem niteleme sıfatı aldı hem de belirtme sıfatı türlerinden birini aldı. Bir sonraki notumuz, sıfatlar adları da niteleyebilir. Yani zamirleri de niteleyebilir. O her zaman deneyimli kimselerle çalışır. Kimse zamirimiz nasıl kimse? Deneyimli kimse, deneyimli niteleme sıfatı. Yani bir sıfat zamirin özelliğini niteleyebilir. Bir sonraki notumuza bakalım. İlgi eki ki yer ve zaman bildiren sözcüklerden sonra gelip eklendiği sözcüğü sıfat yapabilir. Yarınki sınava hazır mısın? Sınav isim, hangi sınav? Yarınki sınav. Bir örnek de biz verelim. Yukarıdaki Komşu dediğimizde komşu isim hangi komşu? Yukarıdaki komşu dediğimizde ise buradaki yukarıdaki sıfat oldu. Yani ki ile sıfat sağlayabiliyoruz. Adlaşmış sıfata şimdi bakalım. Niteleme sıfatları çekim eki alarak veya almadan niteledikleri ismin yerini tutacak şekilde kullanılabilir. Bu sözcüklere adlaşmış sıfat denir. Ya kısacası şöyle düşünmemiz lazım. Sıfatın nitelediği isim yer yer düşer. Düşen ismin anlamı sıfata geçer. Böylece sıfat adlaşmış sıfat olur. Manav kasalardaki çürükleri çöpe atıyordu. Çürük neyleri? Muhtemelen domatestir. Çürük domatesleri dedi. Domates sözcüğü düştüğü için çürükleri dedik. Başka bir örnekte biz yazalım. Gelen yolcuları karşılayın. Yolcu ismini düşürdüğümüzde buradaki ekler gelen sıfatına geçecek. Ne diyeceğiz? Gelenleri karşılayın. Böylece adlaşmış sıfat yapmış oluyoruz. Nota bakalım. Adlaşmış sıfattan sonra bir ad geldiğinde anlam karışıklığı ortaya çıkıyorsa o zaman adlaşmış sıfattan sonra virgül koymamız gerekiyor. Hasta çocuğu yanına çağırdım. Burada virgülü kaldırırsak hasta çocuk şeklinde, yani sanki çocuk hastaymış gibi anlaşılabilir. O yüzden çağıran başka kişi, çocuk başka kişi olduğuna göre hasta olan çocuğu yanına çağırmış. Yani şuraya virgül koyduğumuzda anlam karışıklığını önlemiş oluyoruz. Unvan sıfatlarına geldik. Kişilerin meslek, rütbe, makam gibi sosyal statülerini belirten sözcüklere unvan sıfatı diyoruz. Unvan sıfatları adların önüne sonuna da gelebilir. Yani hem önüne gelebilir hem sonuna gelebilir. Zaten sıfatın girişinde ne dedik? Sıfat ön addır. Mutlaka adın önüne gelebilir. Yalnız bu hariç. Unvan sıfatlarına bir ünlem koyuyoruz. Unvan sıfatları addan sonra da gelebilir. Yüzbaşı Cemil. Cemil isim. Yüzbaşı onun rütbesini bildiren bir unvan sıfatı. Hakkı isim bu sefer çavuş. Çavuş bir sıfat. Çünkü unvan sıfatı isimden sonra geldi. Hatice teyze, Naciye Hanım gibi sözcükler yine aynı şekilde örnek olarak verilebilir. Nota bakalım. Özel adla birlikte kullanılmayan unvan sözcükleri küçük harfle başlar ve unvan sıfatı görevinden çıkar. Dün doktor hastaneye uğramış örneğinde gördüğümüz gibi doktor herhangi bir ismin önüne gelerek onun unvanını bildirmediği için burada unvan sıfatı olmaktan çıkmıştır.
Sıfatlarda küçültmeye geldik bu sefer. Sıfat olan sözcüğün anlamında küçültme ya da daralma cik, c ve ımsi ekleriyle yapılabilir. Imtırak ekleriyle de yapılabiliyor. Küçücük ev. Ev isim. Şimdi küçük ev demekle küçücük ev demek arasında bir fark mutlaka var. Çünkü anlamını daha da küçültmüş oluyoruz. Küçük, cük. Buradaki cük eki anlamını daha da küçülttü. Ekşimsi tam ekşi değil, ekşiye yakın. Tat isim, nasıl tat? Ekşimsi tat. Yani ekşilik anlamını birazcık küçültmüş oluyoruz. Sıfatlarda pekiştirme. Bir sıfat olan sözcüğün ünlüye kadarki ilk hecesi alınır. Daha sonra M, P, R, S harflerinden uygun olanı getirilir. Şöyle yapıyoruz. Temiz sözcüğünün ilk iki harfini aldık. Şuraya yazdık. Sonra M, P, R, S'den uygun olan harfi koyduk. Sonra temizi bir daha yazdık. Bu şekilde oluşturmuş olduğumuz tertemiz bir sıfat oldu. Tertemiz elbiseler. Bir örnek de biz yazalım. Mavi sözcüğünü yapalım. Mavinin ilk iki harfini alalım. M, P, R, S'den uygun olanını yazalım. S oluyor. Mas. Sonra mavi bir daha ekleyelim. Masmavi gök dediğimizde ise gök isim, masmavi gök, gök sözcüğünün anlamını pekiştirmiş oldu. Bu birinci pekiştirme yoluydu. Başka bir pekiştirme yolu daha var. Onu anlatayım size. Sıfat olan sözcüğün tekrar edilmesiyle de yine pekiştirme anlamı sağlanabilir. Meyveler isim. Nasıl meyveler? Çeşit çeşit meyveler. Buradaki çeşit çeşit ikilemesi arkadaşlar meyvelerin çeşidinin bol olduğunu ifade ediyor. O yüzden bu da yine pekiştirmenin başka bir yolu. Sıfatlarda derecelendirmeye geldik. Derecelendirmede üstünlük, en üstünlük ve aşırılık gibi anlamlara dikkat etmemiz lazım. Pek, çok, daha, en gibi sözcüklerle derecelendirme yapılacak. Kardeşin onlardan daha akıllı biri. Biri isim değil mi? Nasıl biri? Akıllı biri. Akıllı sıfatımız ne kadar akıllı? Daha akıllı. Burada üstünlük anlamı katmış oldu. Bir diğer örneğe baktığımızda en güzel kitap buydu cümlesinde en sözcüğü üstünlük anlamı katıyor. Şimdi kitap isim. Nasıl kitap? Güzel kitap. Güzel sıfatımız ne kadar güzel? En güzel. Buradaki en üstünlük anlamı kattı. Yani güzelin en güzel olduğunu ifade etti. Sıfatlarda derecelendirme. Bu şekilde son olarak da aşırılık anlamı katabilir. Çok güzel çiçekleri vardı. Çiçekler isim. Nasıl çiçekler? Güzel. Bu da sıfatımız. Ne kadar güzel? Çok güzel. Bu da aşırılık. Yani aşırı, pek, çok gibi sözcüklerde yine sıfatlarda aşırılık anlamı katıyor. Sıfatlar konusunu burada sona erdirmiş olduk. Evet arkadaşlar, dersimiz burada sona erdi. Ara tatilde derslerimiz devam edecek. Önümüzdeki günlerde canlı yayınla karşınızda olacağız. Müfredat konularını anlatmaya devam edeceğiz. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi dersler diliyorum.